Herkese selamlar, ben Muhammet Usta. Bu videomuzda Amazon'da Handmade hesabı açacağız. Amazon Handmade tarafında Etsy'cilerin alternatif olarak gördüğü bir platform oluyor. Genelde de duyduğum şey şu: Etsy yapıyorum tamam ama Amazon'da yapmak istiyorum. Çok fazla yorum geldi bizim hesap açılışlarının altına. Bu Handmade nasıl açılıyor, Handmade ne, Handmade ne? Biz de dedik ki Handmade için artık bir seri yapalım. Bu serimizin ilk videosu hesap nasıl açılır oluyor. Başlıyoruz. Bu güzel videoyu iki büyük haberle bölüyorum. Birebir danışmanlıklarımızda Aralık ayı boyunca %25 yılbaşı indirimi yapıyoruz. Ayrıca bir diğer haber de çekilişle belirleyeceğimiz tam 5 kişiye birebir ücretsiz danışmanlık veriyoruz. Devam. Handmade tarafında gerçekten bir el işiyle üretici olmanız gerekiyor. Yani ürünün bir şeylerini kendiniz elinizle yapıyor olmanız çok önemli. Tabii ki ben bir sanatçı değilim ya da elimle bir ürün üretmiyorum. Benim kız arkadaşım Gülşen şu anda resim tabloları yapıyor ve onun stüdyoda bulunan resimlerinden yararlandık. Birkaç tane fotoğraf çektik. Ben yapıyormuşum gibi gösterdim. Biraz orada aldatmacılığa gideceğiz mecburen. Yapacak bir şey yok. Sırf sizin için aslında bu yani. Normalde yapmam <laughs> böyle şeyler. Şimdi bilgisayar ekrana geçip hesap açılışı yapacağız. Fakat yapmadan önce değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başlıyoruz. Öncelikle Handmade tarafının farklı bir linki var. Bunun aşağıda bulabilirsiniz şu linki arkadaşlar. Her şeyden önce yapmanız gereken şey Amazon'da bir satıcı hesabı açmanız. Bir satıcı hesabınız varsa Handmade tarafında da ayrıca Handmade'e başvurabiliyorsunuz. Hesap açılışını yapmadıysanız şuradan izleyebilirsiniz. Hesap açılış videomuz burada mevcut. Aynı zamanda hesabınızı açtıysanız da profesyonel olması gerekiyor. Yani individual versiyonda bunun bir ücretlisi bir de ücretsizi var ya normal satıcı hesaplarının. Bunun ücretli versiyonu olması gerekiyor. Handmade açtıktan sonra da bu ücreti Amazon sizden almamaya başlayacak. Yani orada bir kere 39.99 ödemiş olabilirsiniz. Onun dışında bir daha ücret ödemeyeceksiniz Handmade'de kaldığınız sürece. Profesyonel mi değil mi? Nasıl anlaşılır hesap? Account info'ya geliyoruz sağ üst taraftan. Bakın, Selling on Amazon Professional diyor. İki ülkede, Amerika ve Kanada olarak burada görünüyor. Profesyonel değilse, burada individual yazıyorsa şuna tıklıyorsun. Devamında buradan profesyonele tıklayıp apply changes yapıyorsun. Hepsi bu kadar. Sonrasında profesyonele geçtin. Devamında aşağıda bulunan linkten buraya geliyorsun. Apply to Handmade diyorsun ve sana Amerika mı diye soruyor. Kanada, Meksika, burada ülkeler var. Hangi ülkede istiyorsan seçiyorsun. Amerika dedik. Get started dedik. O kadar basit ki aslında. Yani çok basit. Burayı okuyacaksın abi. Kendine göre cevaplandıracaksın. Açacaksın. Aslında hepsi bu. Şimdi hesap sahibinin adı. Seller Central hesabı ile eşleşmeli tabii ki bütün bu bilgiler. Ben dolduruyorum hesap sahibinin ismini, soy ismini yazdım.
E-posta adresim yine Amazon satıcı hesabımla, normal hesabımla uyuşmalı. Aynı e-posta adresini yazıyorum. Tekrar e-posta adresini kopyala yapıştır yaptım yan tarafa. Devamında ne yapıyorsun diye soruyor aslında, nasıl bir işletme olduğunu anlamaya çalışıyor. Maker working alone, tek başıma çalışıyor diyorum. Kendine göre artık bir işletmeysen, ne bileyim bir işte ahşap atölyen varsa ve içinde 10-15 kişi çalışıyorsa şunu seçeceksin. Aslında mantık bu. Ya da grupça bir çalışma sisteminiz varsa, ne bileyim böyle bir yüzün üstünde bir grupla çalışıyorsan, web sitem vesaire varsa bunu seçeceksin ama burada genellikle tek başıma çalışıyorum seçilir diye düşünüyorum. Tek başıma çalıştığımı söyledim. Devam ediyor. İşinden bahset diyor. Benim ürünlerim el yapımı. Direkt olarak bunu seçebilirsin ama seninle alakalı değilse I don't make my own product. Sadece customize ürünler yapıyorum. Mesela bir tişört üretiminin sadece custom tarafını yapıyorsan şunu seçeceksin. Ya da bir kolye üretiyorlardır. Sen sadece custom'ını yapıyorsundur onu. Yani özelleştiriyorsundur. Bir yerine isim yazıyorsun. Bir kutusunu farklılaştırıyorsun. Bir şey yapıyorsun. O zaman bunu seçeceksin. Ama bizim ürünlerimiz şu anda tamamen el yapımı ürünler olarak geçiyor. Ayrıca burada ürünün yüzde kaçı senin elinden çıkıyor? Biz tablolar üzerinden, resim tabloları üzerinden gideceğimiz için %75 %100 arasını seçtik. Tamamı bizim elimizden çıkıyor. Burada doğru cevaplar verin. Korkmayın çok fazla. Tabii çok da %50'nin altında da olmasın ben. Belki red yersiniz, bilemiyorum. Evet, bu üçüncü adımda işimizden bahsetmemizi istiyor. Buraları okuyun, doğru düzgün doldurun. Çok basit. Burayı da mutlaka okuyun. Mesela ben buraya ilk başta basit basit şeyler yazdım. Sonrasında baktım burada ciddi yazmamız <laughs> gerekiyormuş. Sonrasında ciddi ciddi yazdım. Yani burada ne istiyor sizden? Aslında hangi ham maddeleri, hangi materyalleri kullandığınızı ürünlerinizi üretirken bunları bilmek istiyor ve cümle kurarak yapın işte. Boya böyle değil de işte şunu yaparken boya kullanıyorum tarzında bir cümle kurarak ilerleyin. Çeviriden yararlanabilirsiniz. Burada da hangi tool'ları ve hangi teknikleri izlediğini soruyor. Ben burada tool'lardan bahsettim. Zaten teknikleri de anlayacaktır. Her resimde farklı teknik. Üretim süresinden, yani bir ürünün başlangıcından bitişine kaç günde satılabilecek bir konuma geldiğini sordu. 1-2 ay, 1-3 ay arası ama değişiyor diye de ekledim. Devamında burası opsiyonel diyordu. Doldurmadım. Siz kendinize göre şeyler yazın buraya bu arada. Dördüncü adımda ürün fotoğraflarınızı yaparken görmek istiyor. Aslında sizin gerçekten elle üretilen bir ürününüz var mı yok mu? Bunu temelde görmek istiyor. Biz tablo üzerinde birkaç fotoğraf çekmiştik. Şimdi çektiğimiz fotoğrafları sisteme yükleyeceğim. Ben bunları seçerken hangi fotoğrafları yükleyeceğimi siz de nasıl çektiğimizi izleyebilirsiniz. Eğlenceli olacak. Evet, şimdi fotoğraflarımızı yüklüyorum. Şuraya ilk görseli, şuraya 17.40'ı yükledim. 17.42.
Tamamdır. Bunları yükledim. Kategori seçiyorum. Kategori olarak da artwork seçtim. Sizin tarafınızdan yapılmaktadır falan filan diyor. Evet, bizim tarafımızdan yapılıyor. Ek bilgiler istiyor. TikTok var mı diyor. Instagram, Facebook gibi şeyleriniz var mı? Opsiyonel sunmuş. O yüzden doldurmayacağım. Web sitesi mi istiyor? Herhangi bir online store'un var. Mesela Etsy mağazan varsa linkini buraya koyabilirsin. Link mi bakayım? Etsy mağaza linkini koyabilirsin gibi. Daha önce FBA'yı duydun mu diye soruyor. Yes, duyduk. Hemen altında Handmade'i, Amazon Handmade'i nereden duydun diye soruyor. Çok da önemi yok. Social medya'da geç. Tüm adımları tamamladık. Şimdi aşağıdaki confirm butonuna basıyoruz. Tüm maddeleri kabul ediyoruz. Submit application diyoruz. Submit ettikten sonra karşımıza böyle bir mesaj çıkıyor. 2 gün içinde Handmade hesabımızı onaylayacaklar. Onayladıktan sonra da artık Amazon Handmade hesabımız hazır olacak. Burada önemli olan şey işi zaten sizin yaptığınızı biliyor olmaları. Yani o Handmade'e uygun mu değil mi? Aslında şunu da merak ediyor Amazon. Sen Amazon'u kandırmaya mı çalışıyorsun yoksa gerçekten bir handmade ürünü yapacak mısın? Bunu da merak ediyor. O yüzden doğru bilgiler verin, detaylı bilgi verin. Benim yaptığım gibi yapın ama sosyal medyanız vesaire varsa onları da eklemeyi unutmayın. Şimdilik Handmade serisi için ben çok heyecanlanıyorum. Devamında Handmade için ürünler inceleyeceğiz. Ürünler analiz edeceğiz. Customized ürünler Amazon'a nasıl eklenebilir? Nasıl listeleme yapılabilir? Bunlara bakıyor olacağız. Evet, bu bir seri olacak ve gerçekten heyecanlıyım. Ben Muhammet Usta. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.